Arkadaşlar merhaba. E, PictoBlox uygulamasını e, bilgisayarımıza kurduktan sonra e, devam. Arkadaşlar merhaba. PictoBlox uygulaması bilgisayarımıza kurduktan sonra e, eklentileri, uzantıları kullanmak için e, bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Zaten arayüz e, Scratch, mBlock kullanan arkadaşlara e, yabancı gelmeyecektir. E, burada kategorilerimiz var. Her kategori içinde kategoriyle ilişkili bloklarımız var. E, kostümler var, sesler var. E, yine ortada çalışma alanımız, sağda sahnemiz, sahnemizin altında e, seçili olan kuklanın özelliklerini gösteren bir panelimiz var. Burada da sahnemizdeki dekorları gösteren bir panel var. E, eklentileri eklemek için arkadaşlar buradaki eklenti ekle alanına tıklıyoruz. Tıkladığımızda e, kullanabileceğimiz eklentiler bu şekilde geliyor. Her eklentinin yanında bakın burada gereksinimler diye bir alan var. Örneğin bu diyor ki bu eklentiyi kullanabilmek için internet bağlantısı gerekli diyor. İşte bunun için gerekli. Ee, işte örneğin burada Bluetooth simgesi var. Bunu kullanabilmek için Bluetooth ve internet bağlantısı olması gerekiyor gibi seçenekler var arkadaşlar. Ee, yani e, gereksinimler, gereksinimler, eklentinin ihtiyacı olan gereksinimler altında belirtilmiş. PictoBlox'la bir e, sürü uygulama, e, yani daha çok gelişmiş eklentilere sahip. Örneğin e, yapay zeka eklentisiyle ses tanıma, metin ve yüz tanıma gibi işlemler yapılabiliyor. Makine öğrenmesiyle nesneleri sınıflandırma gibi işlemler yapılabiliyor. Face Detection'la yüz tespit etme veya e, tanıma gibi işlemler yapılıyor. Object Detection'la çok popüler olan makine öğrenmesinde e, kedi köpek uygulaması vardır. E, bir veri seti var. İçinde e, kedi ve köpek fotoğrafları var. Bununla makine öğren bir eğitim yapılıyor ve ardından gösterilen e, herhangi bir kedi veya köpek resminin tanıma işlemi yapılıyor. Bununla da e, bu eklentiyle o işlem yapılıyor. E, bu e, insan e, vücut tanıması eklentisiyle de işte e, el, el tanıma işlemleri yapılıyor. E, vücut parçaları tanıması işlemleri, sınıflandırması işlemleri yapılıyor. E, burada Natural Language Processing diye bir eklenti var. Bu doğal dil işleme diye çevriliyor arkadaşlar. Bununla e, yani doğal dil işleme en temel bir uygulama vardır. Te- temel bir örnek vardır. E, örneğin e, yazılan metin pozitif mi, negatif mi veya nötr mü, bunları algılayan bir e, dataset vardır. E, datasetle eğitilmiş bir makine e, N L P örneği vardır. Örneğin işte e, siz e, bugün hava çok güzel, Cümlesi bizde pozitif bir duygu uyandırır. Veya işte bugün canım çok sıkkın cümlesi e, negatif bir e, his uyandırır. İşte bu eklentiyle e, bunun gibi örnekleri e, çözebiliyorsunuz. Yani örneğin e, siz bir ses tanıma uygulaması yapıp e, canım çok sıkkın dediğinizde size negatif bu cümlenin e, negatif olduğunu söyleyebiliyor. İşte bunun gibi eklentiler var arkadaşlar burada. E, peki bu eklentileri kullanabilmek için ne yapmak gerekiyor? Kayıt olmak gerekiyor. E, kayıt e, mBlock Scratch'te olduğu gibi e, sign in, bakın sağ üstte sign in düğmesine tıkladığımızda bir alan geliyor. E, Join'e tıklıyorum. Şöyle bir alan geldi. Bu mBlock Scratch kullananlar bilir. Bize burada soruyor on altı yaşından büyük müsünüz? Eğer hayır derseniz, no derseniz sizden bir ebeveyn e-postası istiyor. Ama biz onunla uğraşmamak için e, evet diyoruz. Evet dedikten sonra e-posta adresimizi giriyoruz. Bu düğmeye tıkladığımda evet diyor ki e-posta adresinize bir e-mail gönderildi. Onu onaylayın diyor. E-posta adresimizi açtığımızda bakın bir tane e-posta gelmiş. Active Account'a tıkladığımızda hesabımız açılmış oluyor arkadaşlar. Evet, başarılı oldu. Tekrar gelelim buraya. Bizden kullanıcı bilgileri istiyor. Ee, şifremizi giriyoruz. Doğum tarihi istiyor bizden. Ee, ben genellikle gerçek doğum tarihi kullanmam arkadaşlar. Cinsiyet bilgisi isteniyor. Ve country bilgisi. Bunu da Türkiye yaptık. Evet. Submit dedim. Evet, hesabımızı oluşturdu. Ee, evet, artık buradaki eklentileri kullanabiliriz arkadaşlar.